Abi bildirim niye yapılmıyor ya?
Abone kimin üzerine abi?
Ne?
Abone kimin üzerine?
Benim üstüme abi. Yok orada kaçarı. Posta kutum da yok.
Mesaj gelmedi mi sana?
Gelmedi.
Abi senin bilgilerin eksiktir TEDAŞ'ta.
Hayır yok değil.
Abi imkanı yok.
İki saattir telefonda kavga ediyorum.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Sistemi anlatayım sana.
Tamam nerede abi? Kesme bildirimler nerede benim?
Bak beni bir dinle. Beni bir Abi tamam bak ben sana söylüyorum.
Tamam şu an benim kesme bildirmem nerede? Bana kesme bildirmeni soruyor.
Ben kesim bildirimden anlamam. Ben kesimciyim. Senin telefonuna kesileceği gün bile bilgi gider. Bak kesileceği gün bile. Bu devlet sistemi.
Yok abi yok.
Bunda o, o zaman bak ben sana ne diyorum? Yoksa TEDAŞ'ta bilgin eksiktir diyorum abi.
Bilgim eksik değil. Onlar da ısrarla bunu söylüyor. Yok. Benim kağıdım nerede abi? Kesme kağıdı bırakmadan kesemezsiniz ki siz bu elektriği.
Abi bırakılmıştır kağıt.
Ne dedin? Nerede bırakılmış? Elektriği kesmedin mi abi sen bugün?
Tamam.
Nerede abi kağıt?
Sen
Elektriğinizi kestik. Ben elektriğin kesildiğini elektriğin kesilmesinden mi anlayacağım?
anlamadım abi, ne demek istiyorsun sen?
Ben elektriğin kesil...
Ben anlamadım. Sen kesme ihbarnamesinde mi bırakıyorsun?
Yok ay kağıt kestiğine dair belge nerede? Bana onu soruyorlar abi.
Sen belge istiyorsan vereyim abi sana belge ayrıyetten. Biz kapıya koyuyoruz, buraya koymuyoruz tehlikeli oluyor diye. Bak kapıya koyuyoruz, biri almıştır, gitmiştir onu.
Kapıya koymayacaksınız abi. Benim posta kutum yok. Burada bırakabileceğiniz bir yer de yok. Ya bunu panonun üstüne yapıştıracağım ya yukarı bırakacaksın.
Heh. Bak yanlış anlama. Bak abi sen şimdi kendine göre konuşuyorsun.
Ben kendime göre değil ya.
Bak al.
Kanun var ya.
Tamam abicim bak.
Ben iki saattir telefonda tartışıyorum ya.
Sen sen beni bir dinle.
O ona o ona.
Bak sen şu an celallenme, celallenecek bir şey yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim evimde abi ha.
Bak ben buna koyduğum zaman, bak beni dinle abi. Bak ben buna koyduğum zaman Allah göstermesin, tamam mı? Bak şu panoda bak, bu eski bir pano.
He.
Bir elektrik kaçağı olur, bir şey olur. Sen gelirsin, sen biliyor olabilirsin veyahut da bir çoluk çocuk gelir, hanımın gelebilir. Allah göstermeye. Aa ne oldu diye şu kapağı bir tutar abi, tamam mı? Bak biz bunları yaşadık, biliyoruz.
Ben diyorum ki kesme ihbarnameme borcumundan dolayı kesileceğine.
Evet.
Aa buraya koyacağım.
Ha o bir hafta önceden veriliyor.
Hadi onu. O zaten yok. Onu geç.
Ha.
O zaten yok. Onu da bırakma. Kim veriyor onu? Sen veriyorsun şey mi?
Yo onu başka çalışanlar verir abi.
Hayır hayır. E, dağıtım şirketi mi veriyor, parakendeci mi veriyor?
Şey mi?
Siz dağıtımcısınız.
Dağıtım mı? Evet dağıtımcıyız biz.
Dağıtımcı mı veriyor kesileceğini, parakende mi veriyor?
Dağıtımcı verir.
E, yok. Onu da vermemişsin, kestiğini de vermemişsin. Yok.
Bak.
Kendin söylüyorsun koymadığını.
Ben koymadım demiyorum abi. Sen benim kestiğimi biliyor musun elektriği de bana diyorsun. Ben senin elektriğini ki açmaya geldim.
Tamam ki kim kesti abi?
Bunu işi TEDAŞçı kesiyor abi. Sadece kesimci ben miyim burada? elli tane kesimci var. Sen geldin bana söylüyorsun. Ben senin elek- Ben senin elektriğini açmaya geldim abi bugün.
Bugün sen de, şimdi sen kesmedin bugün. Kesmeye gelmedin sen bugün.
Nereye?
Bu...
Burada üç dört tane adam var abi. Ben şu an nereye kestim, nereye girdim, nereye çıktım onu bile bilmiyorum ben.
Sen değilsin.
Sen bana diyorsun bak, ben sana kağıdı nereye bıraktığımızı söylüyorum. Biz genellikle panonun içine koymayız. Bak ben de kessem, Ali de kesse, kapıya koyar, posta kutusuna koyar.
Abi. Bak şu an binada ne fatura var.
Anladın mı?
Bak, bak burası da olur.
Ha.
Bak postacılar.
Eğer sen ekstradan bir kağıt istiyorum diyorsan ben sana çıkarayım vereyim. Sıkıntı yok.
Çıkar ver abi, çıkar ver.
Ha.
Yani benim sana demek istediğim nokta o. Sen şu an...
Ben, ben ne istiyorum biliyor musun?
He.
Bu, bu zaten usulsüz. Tamam mı? Bu yaptığın
Abi usulsüzse şikayet et yani. Burada usulsüzlük bir şey yok. Sen şu an kendine göre konuşuyorsun. Bak.
kendime göre kes.
Şu an işlemi yaptığı an kağıdı otomatik çıkartıyor sistem. Anladın mı demek istediğimi?
Nerede nerede?
Abi bak.
Bu on birde kesildi. Ben yukarıda telefonla konuşuyordum internetim.
Tamam abi bak sen şu an kendi, bak ben kendim şahit oldum. Daha deminden bir yeri kestim elektriği, kağıdı koydum. Adamın biri geldi ne yaptı biliyor musun? Bak ben sana yaptığını söyleyeyim. Bak sen kendine göre konuşuyorsun. Kağıdı aldı böyle. Baktı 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 yukarı doğru çıktı.
Tabii tabii bu benim, benim vakamda olan şey bu değil ki.
Hayır. Hayır. Ben adama dedim ki abi sen niye kağıdı alıyorsun? Ben bunu Hasan'ın kağıdı, senin mi bu kesilen elektrik? Yok değil diyor. Sen niye kağıdı?
Kap kapısına bırakacaksın işte.
Abi ben şimdi hangi kapıya bırakayım? Nerenin olduğunu ben nereden bileyim ya? Sen bana...
Abi bak adamın, bak bir şey söyleyeceğim bak.
Heh.
İnsancı söylüyorum bak. Bu çok büyük e, tebliğ ediyorum ya sana ben.
Tamam abi.
Tamam mı? Tebliğ zorunluluğum var ya Müslüman olarak.
Tamam güzel abi.
Elektrik kesmek ne demek biliyor musun? Adamın buzdolabındaki her şeye düşmanlık etmiş oluyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Evinde hastası olabilir.
Evet.
İnternette önemli işi olabilir.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam da.
Madencilik yapıyordur atıyorum.
Ya yanlış anlama bak abi. Ben bak ben çalışanım.
Bak.
Ben sana şahsi olarak konuşuyorum.
Sol Abi bak solunum cihazı olabilir. Bununla ilgili şey var.
Abi o zaman rapor vereceksin.
Bu vebale siz yükleniyorsunuz.
TEDAŞ'a rapor vereceksin.
Sen göre...
Hastan var diye. Yani solunum cihazı diyorsun. TEDAŞ'a rapor vereceksin abi o zaman. Benim hastam var diyeceksin. Adam senin elektriğini kesmeyecek. Ben şimdi seni nereden bilebilirim? Evinde hastan mı var, başka bir şey mi var?
Abi elektrik, elektriğin kesileceğini kapıya bildirmeniz lazım ya.
Tamam abi o bir hafta önceden bildiriliyor diyorum ben.
Yok diyorum yok.
Onunla ilgili bir şikayetin varsa TEDAŞ'a git bak, fotoğraflanıyor.
Hiçbir zaman kimse üst kata çıkmıyor.
Sana koyduklarına dair fotoğrafı gösterirler. TEDAŞ'a gideceksin abi, ona ben ne yapayım?
Fotoğraflanıyor.
Tabii canım. Allah Allah. Fotoğraflar çekiliyor abi.
Söylemiyor. Bir iki saat telefonda konuştum.
Ya abi onlara bakma sen ya.
Söylemiyor.
Bak ben sana kardeşin olarak söylüyorum.
Bak bu fotoğraflanıyor. Bilmem ne denmiyor.
Bak bak ben sana bunu kardeşin olarak söylüyorum. Bak beni yanlış anlama. Hani ben senin kötülüğünü veyahut da art niyetini... E, bak emin ol şu elektriği kesmeyi ben de istemem ama ben niye iki kere gelip uğraşıyorum burada milleti mağdur ediyor?
Abi elektriği kesmeyi ben de istemem değil.
Ha.
Bu elektrik zaten otomatik ödeme ödenmediği için kesiliyor.
Ha o zaman bak o zaman bankana diyeceksin. Hangi bankada?
Bak ya şu bahçeli evlerde tamam.
Deniz Bank'ta mı çalışıyorsun? Nerede?
Ya Fiba Bank talimatı hiç almamış.
Abi ben sana söyleyeyim mi?
dört aydır ödenmiyor, bir aydır değil.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu tamamen bankanın hatası. Sen banka mağduriyeti Ha.
Ya bankanın hatası da kardeşim dört aydır ödenmemiş, bu bildirilmez mi ya?
Abi bir telefonunu açsana abi. Mesajlar kısmında yok mu diyorsun sen şimdi?
Yok abi yok. Adamlar rahatladı.
Abi bilgim de eksik değil diyorsun.
Bilgim de eksik değil.
Ya abi sen var ya şu an öyle bir şey söylüyorsun ki bana.
Yok.
Yani
İnanmak istemiyorsunuz ama olmayınca olmuyor işte. Yok yok yani. Anlatabildim mi? Yok olunca yok.
acaba eski numaran falan mı kayıtlı?
Değil, değil, değil yapmadım.
Numara değişikliği falan yaptın mı abi? Yapma.
O mesajlara göre, o mesaj ayrıca kanunda yok. Kanunda müşteriye, evet.
Volkan Tekcan sen misin?
Ayrıca o mesaj kanunda yok. Mesajın bildirilmesi. Mesaj önemli değil. Ben abi bak kesme yapan arkadaş sen misin kimse artık. Bildirim kağıdımı koymamış. Bir hafta önce bildirim gelmemiş. O kapıya çıkacak abi.
Ya abi bak kesen kişiyle bildirim kağıdı koyan kişi aynı değil.
Ben kaymakamlığına şikayet ettim. Ben bu işin de peşini bırak.
Ya edebilirsin, sıkıntı yok abi.
Bunu kapıya bırak. Benim bak gördüğün gibi posta kutum yok. Ha, posta kutum olmayınca yapacağınız iş kalmıyor. Buraya buraya bırakamazsınız. Oraya da bırakamazsınız. Kapıya da yapıştırman lazım. Öyle sokmayla olmaz yani.
Ya abi bak.
Postacıların ya posta iadeli taahhüt.
Şimdi bak ben sana, sen şimdi kendini benim yerime koy.
Sizi bulamadık. Sizin adresinize bak. Bu işin bu usulü var.
Ha.
Sen de yaşıyorsun bunu. Seni bulamadıkları zaman diyor ki e, yapışkanlı bir kağıtla yapıştırıyor. Bunun adam böyle yapıyorsa P T T bu bildiği var.
altmış altı doksan altmış altı doksan beş yüz otuz iki beş yüz otuz iki.
Bunu zaten kapıya bırakmanız lazım.
Bak ben de sana diyorum ki abi şikayet edebilirsin. İhbar koyulduğu zaman TEDAŞ zaten bunu kayıtlıyor. Fotoğrafını çekiyor. Nereye koyduğunu bıraktığının fotoğrafını çekiyor. Bu öyle belgeli şey yani.
Ya bu on birde ya on birde kesildi.
Senin konuşmanla onun konuşmasıyla olacak bir şey değil.
Yok abi kağıt yok ya.
Ya sen abi öyle bir şey söylüyorsun ki bana bak. Yanlış anlama beni. Sanki buraya kendini dairene ait bir posta kutusu koymuşsun da biz onun içine koymamışız gibi davranıyorsun. Oğlum buraya neyle koyulabilir abi kağıt?
Posta kutusu kasten koy işte, yok işte odaya koy.
Buraya koyulursa kağıt gelirsin kağıdı ya buraya koyarsın ya sayaca koyarsın.
O posta kutusu.
Gözünü sevdim abi.
Abi koymakla olmaz ki, bunu buraya yapışkanla yapıştırman lazım.
Ha. Ya doğru.
Çünkü ip bak bu bir suç gibi bak.
Ha.
Ee, nasıl söyleyeyim sana ben? Bu bir suç gibi bir şey.
Tamam abi.
Sen onu bildiriyorsun. Yani düşün, senin mahkemen var ama senin haberin yok. Ve yakalama kararı çıkıyor mesela.
Şu an geldi değil mi elektrik? Bir sorsana abi elektriğin, elektriğin geldi mi bir soruyor.
Ne? Elektriğim geldi, ben kendim sokmuştum zaten abi.
Yok ben onu çıkarttım, takıverdim.
Tamam, elektriğim var abi. Şu kağıdı var.
Şeyi de bir. Anahtar var mı yanında? Bir tekrardan bir bakayım ben.
Şu kağıdımı ver be abi.
Vereyim abi sana kağıdı.
yirmi dört lira para değil ama ben bunun iptal edilmesini istiyorum.
Ya evet abi, kanunen bir hakkın varsa savun. Ben ne diyeyim sana?
Abi ben iptal edilmesini sizden istiyorum. Kesmediniz abi bu elektriği bugün siz. Çünkü kesmediniz. Belge yok. Oluşturulmamış belge.
Belge yok mu?
Yok belge oluş.
Tamam abi sen de öyle diyorsan öyledir.
Abi belgeyi oluşturdunuz mu? Nerede belge? Belge oluşturmadıysan kesmedin bunu ya.
Tamam abi kesmedim diyorsan öyledir. Bak ben sana ne diyorum, istediğin yere söyleyebilirsin.
E bir ver belgemi abi.
Çünkü bizim sistemimiz öyle değil de ondan dolayı diyorum.
Eğer iptal edemiyorsanız ver belgeyi abi. Sisteme koydum diyorsan belgeyi ver.
Ya bana ne diyorsun abi? Sen gideceğin şeye söyleyeceksin. TEDAŞ'a söyleyeceksin. Bana demeyeceksin.
Tamam belge vereceğim dedin ya, ver.
Tamam abi vereceğim abi ben sana belgeni.
İptal edemiyorsunuz sistemden, belgeyi ver bari.
Ya onu TEDAŞ'la görüşeceksin abi. Yani bana demeyecek.
Abi nitelikli neyi görüşeceğim ben ya? Neyi görüşeceğim ben? Elektriği bildirim. Geçen ay başkasının elektriğini kesmek için benim zilime basıyorsunuz.
Senin ismin neydi? Abone, abone ismin neydi?
Ha?
Abone ismin?
Volkan Tekcan.
Ha.
Başkasının elektriğini kesmek için zilime basıyorsunuz. Elektriğimi kesmek için benim zilime basmıyorsunuz ya. Ben gözünüzün önünde yaza, ya, öderdim o faturaları ya. beş dakikada ödedim hepsini. Ben evde olmasam ne olacak? Düşünüyorum ya.
Buyur abi.
Kolay gelsin. Bu ne ya? Ne arkadaş ya? sıfır yedi A D Y beş yüz doksan iki. sıfır yedi A D Y beş yüz doksan iki. Aa, bunu verdi abi. Bu kadar kağıt. <laughs> Bunu görmemek mümkünatı var mı ya? Vermemişler işte. Hiç oluşturulmamış sistemden. Şimdi aldı. Verdi. Ha. Saati falan yok mu bunun? Şuna bak. Saat yazıyor mu? Bunu açtıktan sonra verdi abi.
Saat yok ya, ben böyle şey. Çok akıllıca ya. Saat yok.
Önümüzdeki süreçte enflasyonu kalıcı olarak tek haneli rakamlara indirmeyi hedefliyoruz.
Hazine Bakanı Nurettin Nebati'nin tek hanelere düşecek dediği enflasyon son yirmi dört yılın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Hem verilerine şüpheyle bakılan TÜİK hem de bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu ENAG Eylül ayı enflasyon rakamlarını açıkladı.
Şimdi gelmeye başladı mesajlar. Bak.
TÜİK'in ve ENAG'ın enflasyon rakamları arasındaki farkla üretici ve tüketici enflasyonları arasındaki makas açılmaya devam ediyor.
Bağlantıyı bilerek kesmedim. Saat birde veriyor yani. Açıldıktan sonra.
Verilerine şüpheyle bakılan Türkiye İstatistik Kurumu'na göre yıllık resmi tüketici enflasyonu yüzde seksen üç virgül kırk beş oldu. ENAG'ın hesaplamalarına göre ise yüzde yüz seksen altı virgül yirmi yedi olarak gerçekleşti.
Bak saate. on iki elli üç.
Saraydan alınan talimat üzerine enflasyon rakamları açıklanıyor.
Bir dakika oldu zaten.
Ya Allah aşkına bunlar bir